Dünyada her yıl milyarlarca dolar para aklanıyor. Kara para, ülkeler arasında dolaşıp terörün finansmanı, uyuşturucu ve insan kaçakçılığında kullanılmaktadır. Finansal kurumlar bunu önlemek için hala yeterli değil. Peki işletmeler kendilerini mali suçlardan nasıl korurlar? Cevabını biliyoruz. Teknoloji sayesinde kara para aklamayı önlemek artık karmaşık değil. Yapay zeka ve makine öğrenimi kullanarak süreci daha az manuel hale getiriyoruz. Sanction Scanner'ın AML isim tarama çözümüyle müşterileri, üçüncü şahısları ve diğer kişilikleri inceleyebilirsiniz. Küresel yaptırım, PEP ve olumsuz medya verileriyle dünyanın her bölgesindeki işletmelerin AML ihtiyaçlarını uygulayabilirsiniz. 220'den fazla ülkeden 3000'den fazla farklı yaptırıma, PEP, aranan ve izlenen listelerine sahibiz. Tüm listeler yapay zeka sayesinde 15 dakikada bir güncellenir. Gerçek zamanlı verileri kullanarak olası kara para aklama faaliyetlerine yönelik riskleri en aza indirmeyi amaçlarız. Ancak müşterileri tanımak, şirketi her zaman mali suçlardan korumaz. İşlem izleme aracımız, her büyüklükteki şirketin işlem izleme, dolandırıcılık, kara para aklama ve terörle mücadele finansmanı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayan uçtan uca özellikler sunar. İşletmeler herhangi bir kod yazmadan kendi kural ve senaryolarını oluşturabilir. Böylece yüksek riskli ve şüpheli faaliyetleri otomatik olarak tespit edebilirler. Ayrıca güçlü uygulama programlama arayüzümüzle şirketinizin AML kontrol süreçlerini otomatikleştirebilir ve iş yükünüzü azaltabilirsiniz. Entegre etmesi ve kullanımı kolaydır. Uyum görevlilerini mutlu eder. Finansal suçlarla savaşma yolculuğunda bize katılın.